Bu K Y K meselesiyle ilgili bir haber daha var. Bakın. E, ilginç bir e, hale geldi. E, bir e, videoyu görelim önce. Arkadaşlar, Türkiye'nin her tarafında Mustafa Kemal dönemi yeniden geldi. Türkiye'nin her tarafında başı bağlı, muhafazakar çevreden gelen, belki milliyetçi gelenekten gelen, sosyalist e, olduğu için, e, olmadığı için bugüne kadar direniş fikrini hiç yaşamamış olan gençler her tarafta. Üstelik Kırklareli evladı Fatihan K Y K yurtunda oluyor. Yani evladı Fatihan, evladı Fatihan bu çocukların atası oldu artık. Fatih de devrimciydi, Mustafa Kemal de devrimci diyecekler. Yepyeni bir Mustafa Kemal perdesi aralanıyor. Bu ülkenin kurtuluşu yine Mustafa Kemal imgesi üzerinden bugün ihtiyaç e, haline geliyor. Dikkat buyurun arkadaşlar. Bütün bu tabloyu bir de düşünün. Artık bu ülkede siz bu çocuklara hiçbir şey anlatamazsınız. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Onu sabah söylememiştim. Ee, neydi bu? Ali Erbaş denen zat, Ali Erbaş denen zat diyor ki, altını çiziyorum. Ali Erbaş denen zat sosyal medya çocukları dinsiz yapıyor, Allah'tan koparıyor gibi bir laf etmiş. Ya Ali Erbaş, bir insan para verse, istese, propaganda yapsa sizin dinden uzaklaştırmak için yaptığınız tahribatın milyonda birini yapamaz. Türkiye'de öyle bir din yarattınız ki siz, öyle bir din yarattınız ki dindarlara illallah dedirttiniz. Sizin dininizle aynı yerde değiliz diyor insan. Daha ötesi var mı? Çocuklar ayakta, milyonlar sokaklarda, yapılan zulme karşı Türkiye her yerde itiraz ediyor. Bambaşka bir şey oluyor. Ne oldu Recai? Bambaşka bir şey oluyor. Bunu görün. Her tarafta yaşa Mustafa Kemal Paşa, Mustafa Kemal Paşa. Türkiye'nin anahtarı, kilidi açacak olan kişi görünen o ki yeniden Mustafa Kemal Paşa.
Ya e, Recai soruyor da Kırklareli'de yurt. Yurdun adı evladı Fatihan. Yurdun bahçesinde bütün neredeyse kalan çocuklar inmiş aşağı, herkes var içinde. Ee, inançlısı, inançsızı, Lazı, Çerkesi, Kürdü, geç bunlar ya. Hepsi toplanmış bahçeye. Bangır bangır çalıyor. Yaşa Mustafa Kemal yaşa diye inliyor. Müdür kısmış, herkes gitmiş. Mustafa Kemal hepsinin canını okuyor. İşte böyle yaparsanız bir gün gelir bu ülkenin kurtarıcısı o işler öyle olmuyor. Öldüremediniz, yok edemediniz, bitiremediniz. Bu ülkenin halkı Mustafa Kemal Atatürk'ü sever. Unutmayın, bana Osmanlı'nın şehzade torunları dava açıyor. Bunu görün arkadaş. Şehzadeler bitti, padişahlar bitti, saraylar bitti, kuraylar, e, soytarılar kaldı geriye. Tablo bu. Ve bence herkes bununla övünç duymalı. Herkes övünç duymalı. Çünkü aslında içerideki çocuklar bizi unuttunuz diye sitem ediyorlar ama vallahi unutmadık. Vallahi unutmadık. Unutulmadığının en büyük belgesi de işte bu. Bunu da altını çizelim. Evet. Ee, Türkiye'de az önce söylediklerimle birlikte düşünün. Ve herkes ayağını denk alsın. Bütün bunlar olurken bir tane arsız adam cerrahi tarikatının başına gelmiş. Geçmişte ne güzel e, musiki dile getirir, e, diren diyen dediğimiz adam, tamam mı? Abuk sabuk işlere soyulmuş. Ya ben buradan bir şey söyleyeceğim. Bakın bu söyleyeceğim de ilk defa benden duyacaksınız. Şimdi burada işte Hale Soygazi ile geçmişteki filmleri, evliliği, aşk hayatı falan getirilmiş. Bunları reddediyorum, kınıyorum. Ahmet Özhan'ın e, Hale Soygazi üzerinden eleştirmenini, eleştirmesini aptalca buluyorum. Ahlaksızca buluyorum. Hale Hanım şu anda evli, eşi olan, kendi hayatı olan birisi. Geçmişte bir evlilik yapmış olması e, onun ideolojik durumunu ne etkiler? Adam da yakışıklı bir adam. Ama bu kafayı uçurmuş arkadaş, bakın neler diyor. Sonunda onunla ilgili bir şey daha söyleyeceğim size. O zaman anlayacaksınız. Keşke Adem Metan onu sorsaydı. Şimdi dinleyin bakın adam.
Olmaz. Yani bir parça şöyle bir dini metin okumak için insanlar odaları kilitler saklanlar, saklanırlardı.
Kaçırmış herifi.
Ben yaşadım bunu. Neydi, Aksaray'da bir konser verdim. Tasavvuf müziği konseri. Tam kapıdan çıkacağım zaman aksakallı bir dede, hele gel dedi, hele gel sen o ilahileri okuyan çocuk değil misin dedi. Evet amcacığım dedim. Ver dedi, elini öpeyim dedi. Estağfurullah dedim, ben senin ayaklarını öperim dedem. Ben beyaz Yok dedi, senin bildiğin gibi değil dedi o iş. Biz dedi senin okuduğun ilahilerin bir tanesini okuyabilmek için mağaralara çıkardık evladım dedi. Siz şimdi gorgobel ortalıkta dedi Allah deyip
Buna bir tane yorum var. Ha. Üç nokta. Ha. Sokak ağzıyla söylüyorum. Senin yalanını derler ya. Nur Hanım küfür ettiğim için kızıyor. Senin yalanını derler ya. Can Yücel kalanını tamamlar. Ulan utanmazlar. Ulan arsızlar. Ulan ahlaksızlar. Bana böyle bir tane örnek gösterin devlet politikasıyla sistematik olarak yapılmış. Ben eşek gibi andıracağım. Ya camileri ahır yaptı dediniz. Utanmadınız. Vay efendim, Türkiye'de dini metin okunduğu için, ilahi bilmem ne olduğu için ya siz dalga mı geçiyorsunuz? Türkiye'de televizyonlarda okundu bu ilahiler ya. Hem de en güzelleri okundu. Her zaman okundu. Türkiye'de bırakın tasavvufla ilgili bilmem neyle ilgili konuşmayı ya Mevlana'yı mühim birisi zannedip Türkiye'nin başına koydular ya. Her zaman tarikatlar, cemaatler bilmem neler. Ama adam niye bunu yapmak zorunda biliyor musunuz? Adem, sana da bunu söyleyeyim. Adem Metan. Bir soru soracağım. Bu sorunun cevabını bekliyorum. Bakın, bu sorunun cevabını bekliyorum arkadaşlar. Ama önce Sinan'ın yorumunu koyalım. Hep aynı kuyruklu yalan, hep aynı bayat istismar. İnsanlar bir parça dini metin okumak için odalara, odalara saklanırdı dediği dönemde Cumhuriyet Halk Partisi hükümeti bin dokuz yüz yirmi beşte Kur'an tefsirine karar verdi. T B M bu iş için ödenek ayırdı. Kendisiyle sözleşme imzalanan Elmalılı Hamdi Yazır dokuz cilt altı bin dört yüz otuz üç sayfalık Hak Dini Kur'an Dili adlı eseri bin dokuz yüz otuz beşte tamamladı ve yayınlandı. Dikkat! Bugüne kadar yapılmış en iyi tefsir olarak bilinir. Yani tek parti döneminde devlet Kur'an tefsir ettirdi. Batırdı, şey bastırdı, halka sundu. Atatürk İnönü döneminde C H P hükümetinin Elmalılı Hamdi Yazır'a hazırlattığı Hak Dini, Kur'an Dili adlı dokuz ciltlik tefsir bugün hala birçok evde vardır.